Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber okul hediyelerimizi açacağız.
Biraz.
Acaba okul hediyelerimiz neymiş? Şimdi ilk önce kiminkinden başlayalım? Cenker seninkinden mi, benimkinden mi?
Bence seninkinden başlayalım.
Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce söylüyorum. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman geçiyoruz. Arkadaşlar benim okul hediyem uzun zamandır istediğim bir kulaklık. Şimdi biz bunu açacağız. Bu arada bu tasarruf çok eğlenceli. Ben bunu patlatacağım durmadan.
Lan
Açamıyorum. Yurt, yurt, bayağı yurt. Arkadaşlar söylüyorum bu video boş yere olacakmış. Açamıyoruz. Yurt ya. Direkt açıyorum şöyle, açamıyormuşum. Heh, işte yurttu. Şunu parçalıyoruz resmen ya. Arkadaşlar bir türlü açamadım yani.
ben açayım mı?
Cenker bırak bırak.
Birlikte açalım, birlikte.
Çok sıkı. Arkadaşlar kulaklığın modelini burada gösteriyorlar zaten. Başka türleri de var. Almak isterseniz yani şöyle göstereyim. Bizim aldığımız lila renk. Ben en çok şu siyahla lilayı beğendim. Burada bir sürü renk var. Siyah, yeşil, mavi, lila ve de pembe. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey gösteriyorlar. Buradan da kedi arkadaşlarımıza selam gönderiyorum artık. Yani kablosuz kedi dedikleri böyle bir şey oluyormuş. Demek ki. De ben şuraya açayım.
Baba. Kediler
Arkadaşlar açıyorum.
çok güzel.
Aha açtım.
Kablosu da şurada.
Ay, kablosu da geliyor.
Aslında şarj kablosu.
Doğru bildiğime göre bu şarj kablosuymuş. Cenker dur.
Ana.
Arkadaşlar bir yandan internetten de bakacağım. Dur şurayı açamadım. Hop. Şimdi şuraya. Arkadaşlar şöyle bir şey, çok tatlı, çok sevimli. Rengine de bayıldım. Buradan böyle ayarlanabiliyor modeli. Şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Biz şimdi en düşük modeli alalım. Arkadaşlar şurada tuşları var. Doğru biliyorsam şu tuşa uzun bastığımızda yani ışığı yanıyor diye biliyorum. Burada kabloları sokacak yerler var. Arkadaşlar çok tatlı bir tane pati izi var. Sonra böyle kulaklar var. Çok tatlı. Ben şimdi bunu açmayı deneyeceğim artık, yani nasıl açılıyor. Arkadaşlar bir tane tuşa böyle uzun bastığımızda ışıkları yanıyormuş. Deneyeceğim bazı tuşlarda. Deneyeyim. Ay. Yanınca haber bunu şarja takıp tekrar deneyeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Videoyu durduracağız. Şimdi biz bunu şarj edeceğiz. Ondan sonra tekrar sizinle buluşacağız.
Arkadaşlar tabii benim Hot Wheels setim var. Yenisini aldık şimdi. O da hamburgerci seti. İlk önce şu arabasını açalım.
Yardımcı olayım mı abla?
Yok. Şu karton bir girmeseydi. Açsana abla.
Yani şuradan açılıyor.
Şu arabası.
Şuradan açılıyormuş.
Tamam, hadi açalım.
Ben şuradan ilk önce şunu çıkartalım.
Ama da çok parçası varmış ya.
Şu.
Oha. Arabada direkt yani.
Ha, şurada işte. Talimatları var.
Aa, o da posteri. Poster değil şey gibi. Yok. Burada setlerini gösteriyormuş.
Şöyle.
Bakın.
Ben şu anda bu birinci setini aldım. Şu arabasını. Ben şunu artık. Ha, şunu şuradan götürebilmişim. İlk önce ben şuralarını yapayım ya.
Ben istersen bunu çıkartmaya yardımcı olayım.
Yok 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 yok. Şurada. Gelecek.
Arkadaşlar o kadar tatlı duruyor ki canım çekti, yiyesim geldi.
Burası ilk önce bir şuraya bağlayayım.
Üstüne şu parçayı koyacaksın sanırım abla.
Evet.
Bu Hot Wheels iyice McDonald's'a döndü.
İlk önce sen şunu şuraya. Dur bir dakika. Ha, şu. Yok. Hah, oldu.
Oldu.
Şimdi sıra geldi şuraya takmak. Şuraya mı takıyoruz acaba? Abla yapsana şunu.
Yardımcı olayım. Şimdi şu parçayı şuraya getireceğiz.
Tamam zaten.
Daha. Bir tane daha mı parça olacak? Evet, bir tane daha parça olacak. O şuraya. Taktık.
O da şuraya gel.
Bu tarafa. Oraya değil, şuraya. Ya da buraya. Bu ikisinden bir yere. Buraya. Arkadaşlar
Nereye takacaklar? Galiba şuraya. Niye oraya? Niye? Gidelim.
oradan çıkartacak sanırım.
Yapıştırma ben buraya koydum ama böyle gidiyor. Şimdi size tanıtayım. Böyle gösteriyorum. Sonra şurada bir yeri var. Bir dakika. Şuna şöyle.
Cenker ters tarafa doğru çevireceksin.
He. Şimdi götürelim. Evet. Çok iyi.
Çok güzelmiş.
Son bir kez gösteriyorum şimdi. İlk önce buradan bir ana benzin götürelim. Şimdi oldu. Şuradan da şöyle götürebiliyoruz. Arkadaşlar dün hamburger setimi ve Hot Wheels'ımı tanıtmıştım. Şimdi size bütün Hot Wheels'larımı tanıtacağım. İşte bu benim köpek balıklı Hot Wheels'ım. Buradan arabayı götürüyorsunuz. Dur bir dakika göstereyim. Şöyle götürüyorsunuz. Tabi burada da su olması lazımdı. Sonra şu arkasından götürüyorsunuz. Şimdi suya girdi. Burada da su olması gerekiyordu. Sonra buradan çıkıp böyle gidebiliyor. Burası da küçüklerin havuzu olacak. Şimdi size diğer Hot Wheels'ımı göstereyim. Bu Triceratops. Şimdi bu Triceratops'umu oynayacağım. Arkadaşlar şimdi size başka bir tane Hot Wheels'ımı göstereceğim.
Oo, 7. Aslında böyle arkaya gidip kazanmamız gerekiyor da bazen yiyebiliyor. Arkadaşlar şimdi size bir tane kobra göstermek istiyorum. Bu kobra çok garip. Şöyle ağzına sokalım. Şimdi size başka bir arabayla yapacağım. Bu arabada onu o ağzına sokulan arabayı kurtaracak. Bu çok hızlı olduğu için bu olmaz. Hot Wheels'lardan bir tane seçmem gerekiyor. Heh, şu oldu işte. Neden olmamış? Çünkü şurası şu takım. Olmadı. Çok hafif oldu. İşte kurtuldu. Arkadaşlar bu da atlama rampası. İşte. Arkadaşlar şimdi size bir dinozor göstermek istiyorum. 7. Arkadaşlar şimdi dün annemin iş yerinden bana getirdiği Hot Wheels hamburger setini göstereceğim. Şuradan benzin dolduralım ve şimdi bu arkasından bir özelliği de var. Şu arkasından böyle götürebiliyoruz. Bir de biz bunu yapıştırmıştık. Yapıştırmamız gerekiyor. Burada da gerçek Trendyol menüleri çıkıyor. Nedense artık. Buradan da böyle gidebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, dün aldığımız lila kedili kulaklığın tanıtımını ben şarjı olmadığı için ne yazık ki yapamamıştım. O yüzden şimdi size göstermek istiyorum. İlk önce şurada böyle düğmeleri var. Şu düğmeye uzun bastığımızda ışıkları açılıyor. Şöyle burada kedi kulaklarını ve bir tane kaliteli. Tekrar uzun basıldığında ise kapatıyor. İçinde de zaten İngilizce bir şekilde söylüyor. Mesela atıyorum ki siz bunu bağlayıp bir şey izlerken eğer ses çok fazla gelirse şuradan kısabiliyor. Şu tuştan kısabiliyor. Buradan da sesini açabiliyorsun. Buranın ne işe yaradığı hakkında çok bir bilgim yok. Ama şuranın telefonu açıp kapatma gibi bir özelliği olduğunu biliyorum. Şununla da mesaj yazabiliyoruz sanırım. Bunlar düğmeleri. Şimdi ise göstermek istediğim kulaklığın şu iç kısmı. Kulaklığın iç kısmında şurası aşırı yumuşak, yani çocuklar için bayağı uygun. Ve şuradan söylediğim gibi 6 numaraya kadar, birden 6'ya kadar sıralanıp ayarlanabiliyor. Ondan sonra şöyle bunu bağlamak için ise telefona bağlayacaksın. Ben söyleyeyim. O yüzden kutusu gerekiyor. Kutusunun şu kısmından tam şurasında bir tane yazı olması gerekiyor. Ben de STN 28 diye vermiş artık. Telefondan da Bluetooth'a bağlamak için ilk önce şu kulaklığın burasından basıp ışıkı açmamız gerekiyor. Başka şekilde olmuyor çünkü bağlanamıyoruz. Buradan da Bluetooth'a uzun basıyoruz. Ondan sonra burada zaten göstermiş oluyor. Bu Bluetooth'u falan açabiliyoruz. Arkadaşlar şurada da STN 28 diye bağlandığını gösteriyor. Şimdi şuradan bir tane şarkı açıyoruz. Atıyorum ki şuradan sonra da ses denemesini göstereceğim ama reklama girdi. Arkadaşlar şimdi takıp deniyorum. Şuradan açalım. Şarkının sesi çok iyi bir şekilde geliyor. Arkadaşlar şarkının sesi aşırı güzel şekilde duyuluyor. Ben şimdi bir de bunu size denettirmek istiyorum. Şöyle yakınlaştırıp belki ses duyulabilir.
Şarkı dışarıdan, sesi şuradan açabiliyorsunuz gösterdiğim gibi. Işığı tekrar kapatıp açtığınızda olmuyor ne yazık ki. Bu sefer ses gelmiyor, bağlanamıyor. Bu şekilde. Çok güzel. Tavsiye ederim.
Arkadaşlar size gösterdiğimiz Bluetooth kulaklık ve Hot Wheels oyuncağını tanıttık.
Videoyu beğendiyseniz kanala aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Bye.
Görüşürüz.
Bye bye.